RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. Bugün Hunger Games'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. üç yüz yetmiş sekizinci bölüm galiba. Ve yanımda da kimse yok. Direkt ortaya koşacağım. Başlayacak birazdan. Bekleyelim. Allah, koşamadım. Hop, aa, eşyalar çıktı. Aa, battım. Battım, olamaz, suya battım, hemen çıkmam lazım. Ortadan güzel eşyalar aldık. Bayağı geliştim şu an. <clears throat> Hemen kaçmam lazım buradan, adamlar e, gelmeden şu tarafa doğru gideyim. Bayağı da güzel eşyalar aldım ama kılıca ihtiyacım var. Bu map'i de hiç gerçekten bilmiyorum. Allah, birileri, birileri ölüyor. Birileri ölüyor. Çok şu an tehlikeli buralar. Gitmem lazım hemen. Ama nereye gideceğim onu da hiç bilmiyorum. Hop, şundan bir şey çıkarsa. O kılıç çıktı. Kılıç, taş, taş kılıç çıktı. Taş kılıç çıktı, tamam. Tamam, taş kılıç çıktı, işte bu oyun bende. Tamam, taş kılıç çıktı, işte bu. Taş kılıç. Tamamdır, bu oyun bende. Hemen eşyaları giyeyim şöyle. O bayağı geliştim. Ba- bayağı gelişmişim. <clears throat> Tamam, inşallah oyunu kazanacağım. Taş kılıç cidden çok güçlü. Oha. Oha. Bu eşyalara bak, bu eşyalara bak. Oo. Oha, diamond. Oha. Diamond çıktı. Diamond çıktı, full set oldum. Full set oldum abi. Tamam, inşallah kazanacağım bu oyunu ya. Hop, şu tarafa doğru gideyim. Karnım acıktı ama e, yemeğimi gereksiz yere harcamak istemiyorum. Birazcık daha acıksın, ondan sonra yiyeceğim. Oha, demir. Oo, çok eşyalar çıkıyor. Çok güzel eşyalar çıkıyor. Bunlarla bayağı güzel şeyler yaparız. Yemeğimizi yiyelim şöyle. Tamam, okum var ama yay bulursam güzel olabilir. beş tane ok, ok da çok önemli. İnşallah yerde bulabilirim. Tamam, şu tarafa doğru gideyim. Hop, üç yüz yetmiş yedinci bölüme. Ah, adam var. Ah, adam adam kaç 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 kaç. Kaç, adam var. Ah, bu adam keser beni, çok çok güçlü. Adam. Tek başıma kesemem bunu. Tek başıma kesemem. Aman, ah, düştüm. Hayır, canım gitti, öleceğim. Hayır hayır, kaç, hayır hayır. üç yüz yetmiş sekizinci bölümüne ve ben hala noob'um arkadaşlar ama inşallah gelişeceğim. Ah, çok korkuyorum. <gasps> Geliyor hala orada ka. Orada çok garip koşuyor. Çok korkuyorum şu an. Allah'ım sen bana yardım et.
Nereye gitti? Görünmez oldu. Nereye gitti? Adamı göremiyorum. Ha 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 ha. Ha, çiçekmiş. Shift basayım, belki beni görmez. Evet, çok küçüldüm shift basınca cidden, o yüzden beni görmeyecektir. Ha, orada. Orada beni görmemiş. Hadi hadi arkalayacağım onu. Hadi hadi taş kılıç, çok güçlüyüm. Çok güçlüyüm, taş kılıç. Ha, görmüyor beni. Beni görmüyor, hadi. Bunu yapabilir miyim? Bilmiyorum. Ah, koşamadım. Ah, koşamıyorum. Ah, tamam. Tamam, iyiyim. İyiyim, adam beni görmedi. Benim açtığım chestleri açıyor. Ama adam da tehlikeli bayağı. Bir şey fırlatıyor ama olta galiba. Olta galiba. Hii, orada bir tane daha adam var. Bunlar çok güçlü adamlar. Biriyle belki takım olurum. Takım. Takım takım. Takım. Ayıcık. Takım beni görmüyor mu bu? Tahta kılıcı var. Bir şeyler, efektler. Koy, şu an çok korkuyorum. Arkamdan kimse gelmesin. Neyse, bu adamı öldürmemiz lazım. Bu adamı öldürmemiz lazım. Taş kılıçla vurursam ölecektir. Hii, hayır hayır, kaçıyorum. Ah. Hayır, lütfen. Lütfen beni öldürmeyin, lütfen. Lütfen. Ha, bunu öldürmemiz lazım. Ah ah ah. Bir dakika. Ah. Abi hayır hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum, lütfen. Lütfen, ölmek istemiyorum. Oh, hadi hadi hadi. Hadi gel buraya. Hadi. Hadi. Oh! İşte bu. Arkadaşlar adamı kestim, çok geliştim şu an. Abi şu an bayağı bir geliştim, bir dakika. Adamı cidden güzel bir şekilde kestik arkadaşlar. Bir dakika. Ee, çakmak kullanabiliriz. Oltayı da adamı buslarız. Şöyle. Ee, yemek var. Ee, ya tamam, iyiyim şu an. Durumum şu an iyi cidden arkadaşlar. Bayağı geliştik. Adam da iyi oynuyordu. Ah, orada da bir tane daha adam birini kovalıyor. Biz de gidip beleşçilik yapabiliriz arkadaşlar. Ah, ah, diamond kılıç. Elmas kılıç. Bana mı geliyor? Ha, bana gelmiyormuş. Bir dakika, bunu arkalayalım arkadaşlar. Bunu arkalayalım. Onlarla kapışırken beni kimse ciddiye almazken beni gördü galiba. Çok korkuyorum şu an. Benim takıma ihtiyacım var. Keşke arkadaşımla girseydim. Osman'la falan girseydim keşke ya. Ne yapacağım şu an hiç bilmiyorum arkadaşlar. Karnım falan acıkıyor. Ve adamlar, her tarafta adam var. Çok bu beni korkutuyor. Bu beni cidden çok korkutuyor. Abi bu adam beni alır. Bu adam beni alır abi. Ekmek yiyelim. Çakmakla şöyle yakarsam güzel olur. Çakmakla şöyle yakarsam güzel olur. Yakamadım. Yakamadım adam. Adam bir şey fırlatıyor. Niye fırlatıyor bilmiyorum. Olta galiba. Evet, olta fırlatıyor ama niye bilmiyorum ben. Gereksiz yere olta fırlatıyor. Acaba can gidiyor muydu olta atınca? Bilmiyorum.
Aa, oradalar. Oradalar. Koş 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 koş. Koş koş, çakmakla yakarsam. Çakmakla yakarsam alabilirim. Bunlar takım. Bunlar takım. Bunlar birbirleri arkadaş. Ama çakmakla yakarsam belki alabilirim. Ok fırlatıyor. Arkamdan da adam geldi. Arkamdan da adam geldi. Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Her tarafta adamlar var. Her tarafta adamlar var. Bana birisinin yardım etmesi lazım. Bana birisinin yardım etmesi lazım şu an. Ne yapacağım arkadaşlar hiç bilmiyorum cidden. Oha, oha, iki tane demirim var. Demir kılıç yapabilirim. Demir kılıç yapmam için tek yapmam gereken koşmak ortaya. Şöyle gidelim. Ah, kapışıyor adamlar. Gidip öldürmem lazım ikisini de. Gelin buraya. Ah! Gel buraya. Gel buraya. Abi. Kork. Arkamda adam var. Yaktım adamı, yaktım. Yaktım işte bu, onun canı gidiyor bayağı. Onun canı gidiyor. Takımlar. Golden Apple yedi. Altın elma yedi. Ark. Abi hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum lütfen. Lütfen, herkes bana dalıyor şu an. İnşallah ölmem. Ok fırlatıyorlar ama ölmek istemiyorum. Bir dakika. Tamam, ölmeyeceğim. Ah, ha bu ne? Ha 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 adam. Otmuş. Otmuş. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Hunger Games'in üç yüz yetmiş sekizinci bölümü. Ve hala çok korkuyorum arkadaşlar. Cidden hala alışamadım ben bu oyuna. Ama inşallah bir gün alışacağım. Ortaya koşayım, en iyisi kendime kılıç yapayım. Abi. Ah! Ses geliyor, koşma sesi geliyor. Bir de oha, yakmışlar biri. Biri buraya daha önce gelmiş. Kim geldi acaba? Ah! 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 Korkuyorum, bir dakika, demir kılıç yaparsam. Ah! Ah, demir kılıç. Aha, deathmatch başlıyor. Deathmatch'e kaldım, işte bu video çıktı. Deathmatch'e kaldım. Biri birbirlerini öldürdü. Burada çakmak var. Hiç bilmiyorum. Ok var. Ok fırlatabilirim belki elimle. O da işe yarayabilir. Şöyle gidersem. Ha hayır ha ha. Olamaz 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 olamaz. Hayır, çıkmak istiyorum. Boğulacağım. Boğulacağım. Hayır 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 hayır. Boğulacağım. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. İşte bu. Tamam, çıktım. Deathmatch başladı arkadaşlar. Video çıktım. Cidden bayağı iyi oynadım yani. Bayağı adam kestim ama tam olarak da iyi video olduğumu bilmiyorum. Birazcık heyecanlı oldum. Çok fazla konuşamadım, kusura bakmayın. İlk videom değil ama böyle şeyler olabiliyor hala. Bakalım ne olacak, kazanabilecek miyiz? Bayağı güçlüyüz şu an gördüğünüz gibi. Buradan da izleyicim Hüseyin'e selam söylüyorum. Merhaba Hüseyin, nasılsın?
<gasps> Abi ok çektiler. Tamam. Ben de elimle ok fırlatabilirsem çok güzel olur. Elmas kılıcı var. Elimle ok fırlatacağım ben de. Hadi hadi hadi. Ah, fırlattım ama gitmedi. Olamaz. Olamaz. Çok güçlü. Çok güçlü hack. Nasıl bu kadar hızlı vuruyor? Adam nasıl çok iyi oynuyor. Ok prosu. Ok prosu. Bir şey fırlatıyordu, ben de fırlatayım. Şöyle bir şey fırlatıyor bana. Bu ne? Abi bana çakmak lazım arkadaşlar. Yakabilirsem belki şanslı olabilirim ama yakamıyorum. Elmasım var. Bir şey yapabilir miyim? Bilmiyorum. Şöyle bir şey, onun fırlattığını fırlatırsam ne oluyor? Bir şey olmuyor. Ah! Ah, hadi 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 hadi. Ah ah, lütfen hadi. Ah! G G yazdı. Evet, yabancı galiba, G G yazdı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz gibi bu videoda e, ilk videomu taklit etmeye çalıştım. Bilmiyorum yapabildim mi ama elimden geldiğince yapmaya çalıştım arkadaşlar. Sesimi de ince yapacaktım fakat ince yapınca e, cidden çok kötü oluyordu ve yapamıyordum arkadaşlar. Maalesef sesimi inceltemiyordum. O yüzden e, biraz böyle sadece o konuşma tarzında yapmaya çalıştım. Bunu taklit etmeye çalıştım arkadaşlar. Umarım hani başarabilmişimdir. Umarım sizleri eğlendirebilmişimdir arkadaşlar. E, beni teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum olarak yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.